Merhaba arkadaşlar. Erken Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere yepyeni, çok güzel Can Yaman'dan yeni kareleri sizler için paylaşıyorum. Can Yaman 8 Kasım 1989 tarihinde İstanbul Suadiye'de ailesinin tek çocuğu olarak doğmuştur. Babasının adı Güven Yaman, annesinin adı Güldem Candır. Can Yaman 5 yaşındayken anne ve babası ayrıldı babası ise Yugoslav kökenlidir. İlkokulu ve ortaokulu Telefon Koleji'nde okuduktan sonra lise eğitimini İtalyan Lisesi'nde tamamladı. Lise son sınıfta öğrenci değişim programı ile Amerika'da Ohio'da okudu. Liseden sonra İttepe Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde burslu olarak okuyarak arkadaşlar can yaman'ın çok güzel bir